Şimdi kedilerim için böyle bir makarna aldım ve köpeklerim için. Bu 25 lira civarında ama bu bayağı gidecektir. Bunun dışında gazete getirdim. Çünkü burası oldukça yağmur alan bir yer ve hayvanlar oldukça üşüyorlar. Şimdi benden kaçtılar. Küçük bir yavru kedi vardı. Onu göremedim. Birkaç kişiyi aradım. Yeni yıl tatilinde ben dışarıya çıkamayacağım. Tek bir kurumdan izin alınıyor. Ben de o kuruma gitmek istemiyorum. Çünkü işimle alakalı bana haksızlık yapıldı. Ve sokak hayvanları bile olsa mevzu, bu kişilerle görüşmek istemiyorum. E-mail gönderdim. Sokak hayvanları için izin istiyorum diye. İnşallah e-mail ile izin veriliyordur. Resmi olarak görüşmek istemiyorum çünkü. Şimdi sokak hayvanları için biraz mama bıraktım. Abla onlara vereceğini söyledi. Ben de gazeteyi kedilerin altına sereceğim ama öncesinde bir yazı var ve çok hoşuma gitti. Onu okumak istiyorum. Bu eski bir gazete. Burada diyor ki, değerli öğretmen arkadaşım, bil ki dünyanın neresinde olursan olsun, cinsiyeti, dili, dini, ırkı fark etmeksizin doğmuş olan her çocuk senin evladındır. Koşullar ne olursa olsun öğrencilerin arasında eşitlikten ödün verme. Öğrencilerin yalnızca bilgine değil, adaletine de sonsuz güven duymalıdır. Hiçbir konuda çocuktur, anlamaz, gençtir, bilmez deme. Bir öğretmenin çocuktan ya da gençten öğrenebileceklerinin değeri paha biçilmezdir. Öğretmenlik mesleğinde eğitimin ve aklın kadar sezgilerine de güven. Sorumluluğunu aldığın nesillere ülke ve dünya sevgisini eşit ölçüde aşıla. Önce ülkelerini sevmeyi öğret. Çünkü ülkesini sevmeyen dünyaya karşı duyarlı olamaz. Öğrencilerine yalnızca sorumluluklarını değil, demokratik haklarını ve bireysel özgürlüklerini de öğret. Özgürlüğün, hakların ve sorumlulukların bir bütün olduğu bilincini kazandır. Eğer öğrencilerinden en sık duyduğun üç soru neden, niçin, nasıl ise mesleğinde doğru yoldasın demektir. Devam et.
Ben biliyorum demekten uzak dur. Öğretmen her şeyi bilen kişi değildir. Öğretmen gerçekte yaşam boyu tutkuyla öğrenendir. Değişim hayatın en esaslı gerçeği. Hiçbir şey ne dün gibi kalacak ne bugün gibi. Değişimi kucakla ve onun bir parçası ol. Dinle. Öğrencilerinin sıkıntılarını, sorunlarını, yorumlarını ve eleştirilerini dinle. İyi bir öğretmen olmanın esas yolu iyi bir dinleyici olmaktan geçer. Öğretmenlik işini eğitbilimin çağdaş ve uygar bilimsel ilkeleri çerçevesinde yürütmek önemlidir. Hiçbir gücün seni bu çerçeve dışına çıkarmasına izin verme. Atatürk devrim ve ilkelerini, Cumhuriyet kazanımlarını öğrencilerine çok etkin yöntemlerle anlat. Burada anlatım yerine algılama ve içselleştirme yolunu dene. Bu çok önemli. Öğrencilerinin yalnızca bir şehri, bir ülkeyi, bir kıtayı değil, dünyayı kucaklayacakları, dünyanın her yerinde ayakta dimdik duracakları değerleri onlara aktarmak için çalış. Öğrencilerine ezber yerine akıl yoluyla öğretim yap. Öğrenim için hiçbir fırsatı kaçırmamaya gayret et. Çünkü fırsat eğitimi önemlidir. Öğretmen olarak öğrencilerinin hizmetinde olduğunu unutma. Eğitim sektörü hizmet sektörüdür. Sınıf içinde uygulayacağın yöntemi kendin bulmaya çalış. Yöntemini vakaya, olaya, ortama göre değiştir. Bunlar çağdaş ve uygar ülkelerdeki gibi bilime ve akla dayalı olsun. Çok zor bir mesleği seçtin. Cesaretinden dolayı seni kutluyorum. Vatanın herhangi bir yerinde yapacağın öğretmenlik görevinde şansın ve yolun açık olsun. Yaşam boyu vereceğin mücadelede daima iyi ve güzel insanlarla karşılaşmanı diliyorum. Kriz zamanları sakin güç olmayı gerektirir. Mesleki sezgilerin, insan sevgin ve sağduyunla bunu başaracak güçte olduğunu ve öğrencilerinin bu konuda seni örnek alacaklarını unutma. Fahamettin Akın Güç. İşte böyle güzel bir yazı. Şimdi gazeteyi şöyle yuvanın içine bırakalım. Gazete görevini yerine getirsin ve yavruları sıcak tutsun. Yılbaşı tatili içinde bir çözüm buldum. Buradaki işletmeye mama bıraktım. Onlar da vereceklerini söyledi ve hatta çok sevindi Fatma abla. Sokak kedileri için çok üzüldüğünü söyledi. Ben de çok mutlu oldum. Yani yılbaşı tatilinde bu kedicikler aç kalmayacak. Ben de kuruma gidip dilekçe vermekten kurtulacağım.